Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mount and Blade, Cihat ve Haçlılara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, şimdi bizim kalelerimiz iki, üç, dört tane kalemiz kaldı galiba. beş. beş kalemiz, hiçbir şehrimiz kalmadı. Ee, bu görevi yaparsak biraz rahatlayacağımızı düşündüğüm için bunu düşündüm bugün. Ee, Trabzon'da bir görevimiz vardı ya bizim. Mareşala Emir, bu değil. Ana görev. Trabzon Rum İmparatorluğu'nun barışa yanaşması için onları sabote etmelisin. Trabzon'daki cephanelikleri yakıp onları savaş dışı bırakmalısın. Eğer bunu biz yaparsak, yapabilirsek bu görevi, Trabzon'a gidip e, durumumuz biraz daha iyi olacak. Çünkü düşman hattı olduğu burası, bunlar, bunlar da düşman. Bunlar kimdi? Oo, haşhaşiler. Onun için buradaki büyük bir şeyi durdurmuş olacağız. Onun için daha iyi güçlenebiliriz diye düşünüyorum. O tarafa doğru yol alalım. Bunlar kimmiş? Ha, devriye. Tamam. Bu tarafa doğru bir gidelim güzelce. Şimdi Konya da gitti elimizden. Şunları bir alaydık iyiydi ha. Ama hızımız yok herhalde. Evet, yok. Onu da yön bulmaya birisini bulursak yön bulmaya vermemiz lazım. İyi. Ee, paramız iyi geliyor. Ama para değil, bize güç lazım. Zırhım şöyle baktığımızda vücut zırhına elli beş, bacak elli altı, kafa da kırk üç. Herhalde alırım diye düşünüyorum ben oradaki şeyleri ama bakalım. Bu arada envanterimde altı bin param var ya. Kervansaray'dan acaba şeyi bulabilir miyiz ya? Orada hani ee, bir zırhçı amcamız vardı ya. O zırhçı amca oradaysa gidelim hemen. Belki üstümüzden daha iyi bir zırh bulabiliriz diye düşünüyorum ama altı bin paramız var. Çok da iyi bir para değil zırh almak için. <coughs> Pardon. Evet, geldik. Bu arada kahve içelim. Sakat. Vallahi bu da sakat ha. Sakat vahşi. Evet. Biraz ekipmana bakalım. Şimdi benimki aslında iyi. Bu kaça satılıyor? üç yüz yirmi beşmiş. Oo. Yo, bizimki daha iyi bundan.
Yok abi ya. Şimdilik ee, baltamız da iyi. Kafalık kaçtı bizim? kırk üç. kırk. O elli beş, bak bunu alabiliriz işte. Bu güzel olur kafamıza. Heh. Tamam, bunu da satalım mı? Birine veririz yüzden birine. on sekiz bin çok şey ya. Baya sağlam. Sağlam dediğim şey yani. bin beş yüz seksen bu. elli yedi veriyor. Niye öyle olmuş? Kullan miğferiymiş bu. Dur bakayım hangisi daha güzel gözüküyor. Boynuzlu şeyleri pek sevmiyorum. Boynuz değil de tüy ama ben yine de bunu tercih ediyorum. Tamam, başka alacağımız şu anlık bir şey yok. Oo. Şimdilik alamayız bunu zaten. Tamam. Ben bunu alıyorum bu bey amcadan. Sağ ol abim. Tüccar abim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kal. Şimdi evet, Trabzon'a yaklaştık. yetmiş beş, yüzde yetmiş beş olduğu için bunu birazcık daha şey yaparsak oraya gidene kadar dolar herhalde o ya. seksen altı oldu bile. <clears throat> Abi buradan nasıl geçeceğiz ya? Oo. Nasıl gideceğiz oralara ya? Aha, takıldı peşimize. Vallahi takıldı. Bizim nelerimiz var ki böyle sağlam askerimiz yok. Acemi yani bunlar da ya. Şuraya bir gidelim bence. Burada biraz bekleyelim. Acemiler de en azından belki şey olursa. Ya da ne yapacağız? Ben size söyleyeyim. <clears throat> Onları geride bırakıp bu yani görevi kesin yapmamız lazım. Onun için şunlar geldi mi artıları? Hiç kimse gelmedi vallahi. Şu Allah. Abi ne yapacağız ya? Ya geçe, geçilecek bir durum yok. Hepsi de maşallah yani ha. Aha vallahi geliyor. Çocuğa yiyecek ve altın ver. Hiç okumaya gerek yok. Çocuklar bizim için çok çok önemli. Abi sen geride beklerken Böyle yapmamız lazım. Kaç? beş asker. Böyle gidecek abi askerlerimiz. Aynı şekilde buna da yapacağız bunu. Doğru mu? Ama ne kadar gidersek o kadar iyi. Lan. Şuradan şöyle. Evet. Önde bırakıyoruz. kırk dört asker gitti. Gitti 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 gitti. Vah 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 vah. Babacım bir bıraksanız şöyle gitsek bir ya. Ya hem görev var. Heh. Geldik vallahi. yüz oldu mu? Tamam. <clears throat> Trabzon dışındasın diyor. Bir dakika. Trabzon değil miydi? Trabzon Rum, Rum İmparatorluğu barışına yanaşmak için sabote. Trabzon'daki cephanelikleri yakıp onları savaş herhalde içeri kılık değiştirerek mi gireceğiz? Abo, yanlışız biz ya. Ya, sıkıntı. Bunlar ne yapacak? Dövecekler şimdi bizi. Anam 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 anam. Öl! Şu atlar inşallah çalışıyordur. Vallahi çalışıyor. <laughs> Atla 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 atla. Koş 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 koş. Sopayla ne yaparız bilmiyorum ama. <laughs> Dur bakalım. Vay, iyi vurdum yalnız ha. Şurada attıklarını alabiliyor muyuz? Oğlum al. Alamıyoruz mu? Allah cezanı vermesin. Abi çok zor aslında, biliyor musunuz? İlk önce şunları yaralasak. altı vuruyor. <laughs> altı ne lan? on vurduk. Allah boşa gitti. Kahretsin. Ya bir tanesini düşürsek o elindekilere bir alırsam.
Durun, sakin olun, sakin. Aha düştü vallahi. Gelin şimdi güzelce, güzelce bir taktik yapalım. Gelin, gelin, gelin. Canınızı okudum sizi şu an. Şu an canınızı okudum, haberiniz yok. Ben oraya bir gelir gidersem onun elindekini alırsam görüşeceğiz o zaman. Heh, gelin şimdi. Hamam tasını gümüşten, ah yeni yeni çıkmış o işten. Allah! Gel bakalım koçum şimdi. Bağıranlar siz miydiniz? Ha, oha! İyi vurdum yalnız ha ben de. yirmi dört zarar vermişim. Abi bunlar ne ya? Bunlar şey acem değil mi bunlar? Ellerindeki çok sağlam bir şey ha. Vallahi ayrılmıyorlar da birbirlerinden. Şöyle bir gidelim bakalım. <clears throat> Geber köpek. Kaldı üç mü? <clears throat> Oo, ata on altı vurdu lan. Bunda ne var? Kılıç var. Kılıçla bir şey yapabilir miyim? At düşerse. Aha gitti o da. Belki yaparız ya. Son olarak. Yapma be! Ya yapmışsınız da şimdi ya illa bir şey çıkartıyorlar var ya. Çok şükür ya. Evet, şimdi geldik. İlla bir kere dayak yiyeceğiz yani ha. Birileri bir şey mi atıyor bana? <clears throat> Trabzon'a sızıyoruz abi. Bunu sonradan koymuşlar herhalde. Kolaylık olsun diye.
Ne oluyor lan? Bak abicim adam gibi davranın. Nesin lan sen? Bu ne oğlum? Manyağı gördünüz değil mi? <coughs> Şu. Buraya mı atlıyorduk? Evet, buradan oraya. Aşağı düştüm. Şimdi yedik mi boku? He? Nereden çıkacağım lan ben bir de oraya? Allah. Hadi buyur. Ne yapacağız şimdi? Sıkıntı oldu şimdi bak. Gel lan gel burada. Allah Allah Allah. Durun oğlum lan. Nasıl gideriz? Nasıl kaçarız? Buralardan bilemedim. Hı, buradan İnşallah bir çıkış var. Şuraya çıkmamız lazım. Allah Allah. Oradan gideceğiz. Ha. Aa, burada yer varmış işte. Tamam, güzel. Yine oradan zıplaya zıplaya. Şimdi oradan kalabalığa girmek istemedim. Aslında orada iki tane, üç tane adam olsa iyi. Bir de şey atıyorlar, mızrak atıyorlar. Sıkıntı. Ama yanımda iki tane yoldaşım da falan olsaymış daha iyi olurmuş diye düşünüyorum. Çünkü yani sonuçta ne bileyim. Hani daha gerçekçi olurdu görev. Olsun, yine Cihat ve Haçlılar vazgeçilmez bir oyun. Vazgeçilmez bir mod. Helal olsun. İlk, ilkinde çok kulaklarını çınlattım onların. Özellikle sol kulaklarını. O hisarlar. Çok saçma sapan bir şeydi aslında hisar. Yani mesaj bile atmıştım o zaman. Yani demiştim hani biz bunu oynuyoruz. Ama geri dönmediler tabi. Sağ olsunlar. Ok atıyorlar. Çekilin şöyle. Geliyorum. Dur dur hele bir bunları bir yakayım da. Görev tamamlanırsa Rum, Trabzon Rum İmparatorluğu en azından Şey olacak. Ee, bizimle savaşa girmeyecek. Girmezse biz daha iyi güçlenmiş olacağız. Koçum. Gel. Dövüşelim mi? Sen buranın koruması değil misin oğlum? Adam gibi dövüş. Buna be. He? Bu kadar mı? Şunun kalkanını alalım. Hı. Ne olur ne olmaz. Buradan aşağı iniyorduk değil mi? Hı. Buradan. Çüş be çüş. Abi ben bunları nasıl döveceğim tek başıma? Çok da zorlar yani ha. Bir kere de ölmüyorlar. Gelin lan gelin, kopunuz gelin köpekler. Yan lan yan. Adi köpek. Şurayı da yakayım. Siz de yanın. Oğlum bir çekil ya. Şimdi ok gelecek bir tarafımıza, deli misin? Of. Kaç kaç kaç. Ulan kaç kişisiniz oğlum? Manyak mısınız? Dur, şunlar çalışıyor mu? Çalışıyor bak vallahi. <laughs> Çalışıyor. Bunlarla savaşalım mı ya? Kanamam var mı? Abi. Bence siz var ya. Siz kalın burada. Ben gidiyorum. Anam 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 anam. Atıyorlar vallahi. Çift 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 diye. Yaktık mı şimdi? Allah. Lan.
Yaktık vallahi her yeri. Yanın köpekler. Ne ulan her yerden savaş. Selam baba, ne yapıyorsun ya burada? Heh, kal orada sen. <laughs> Manyak. Şuradan, şuradan, oradan, oraya. Tamam. <clears throat> Hadi oğlum, hızlı ol biraz. Hah. Sırtındaki kalkana isabet etmiş. Ee, buradan? Heh. Tamam. Buradan nereye? Oraya mı? O ne öyle? Ha. Ha bak oradaymış ya. Yanlış yöne gidiyorum. Sizinle yine görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi gitmem gerek. Kanama korkum vardı. Acaba dedim hani kanama olursa görev başarısız olur. <clears throat> Ben arkadaş sen nesin ya? Siktir git. <laughs> Şerefsize bak. Ölmedi lan. Hadi. Düşün peşime adi köpekler. Aa bak. Atın, ha, atın kan kaybı var yalnız. Kaçın kaçın kaçın. Kaç oğlum şehirden kaç. Sabotaj görevini başarıyla gerçekleştirdin. Geride kalan askerlerinle birlikte tekneye binip uzaklaşmaya koyuldunuz. İzinizi kaybettirmek için Kaffa şehrine doğru yol aldınız. Güzeldi. Arkadaşlar bölümümüzü burada bitirmek zorundayız. Neden derseniz e, Kaffa'ya doğru ilerlerken oyunda bir sıkıntı var. Onu anlatayım hemen size. Eğer kendiniz de oyuna başladığınızda hileyi açmak zorundasınız. Yani ben hiç sevmem aslında hile yapmayı ama hileyi açmak zorundayız. Çünkü onu göstereyim en azından. Şöyle bir oyunu sevlesek, kaydet ve çık desek, bir daha tekrardan girsek. Şöyle. Hı. Şimdi onu göstereyim size. Bu aşamada oyunu kaydedin ve kayıt dosyasını yedekleyin dedi. Biz kaydettik oyunu. Kaffa şehrine doğru yol al dedik. Gidiyoruz. Kaffa şehri.
Kaffa şehrine varmak üzereyken arkanızda Trabzon Rum İmparatorluğu devriyeleri belirdi. Görünüşe göre takip edilmişsiniz. Askerlerinize savaşa hazır olması için emir veriyorsunuz diyor. Burada olay şu. Tekneden dışarı çıkan e, savaşçılar havada kalıyorlar. Biz bunları yener miyiz, yenemez miyiz bilmiyorum ama havada kalmaları sıkıntı. Bayağı da iyi dövdüler ha, bizim adamlara baksana. Vurun köpeklere, vurun. Oğlum biz niye çıkamıyoruz oraya ya? Bir dur dur, arkanda lan. Vurun köpeklere, vurun. Vallahi bayağı sağlam saldırdılar. Şöyle göstereyim hemen. Bakın ta karşıda adamlar var. Bir dakika babacım ya, dur. Sakin. Şuradaki adamları görüyorsunuz. Yani buradakileri öldürseniz bile, lan ne yapıyorsunuz, bir çekilin lan. Şöyle göstereyim. Oradaki gördüğünüz adamları, e, buradaki teknedeki öldürdüğünüz adamları görseniz bile, şey görseniz diyorum, öldürseniz bile oradaki adamları yani ya okla ya bir şeyle, ben çok uğraştım. Onların orada kalmaları çok kötü olmuş. Ama burada hile yapmak zorunda olacağız. Yani öteki bölümde belki geçerim, belki hileyle geçeriz. Onları da gösteririm size. Zorun, hile yapmak zorunluluk. Aslında bu bir oyunun eksiği. Ama yine de e, oyunun en güzel mod olması bu eksiğini biraz da olsa kapatıyor. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.